Ünitemizin on ikinci kazanım testindeyiz. on sorumuz var. İlk soruya bakacak olursak titrasyonda dönüm noktasına ulaşmak için yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisi harcandığına göre denilmiş. Derişim sorulmuş. Bazın derişimi bak iki bin on sekiz A Y T sorusu. Çok da kolay bir soru gördüğün gibi. Bazın hacmi iki yüz mililitre. Bazın tesir değerli iki. Bazın derişimini bilmiyorum. Ona x diyeceğim. Eşit olmalı. Dönüm noktası dediği yer sıfır nokta iki molar asit, tesir sayısı bir çarpı yüz mililitre asit kullanılmış. Bu kadar. Bunları sadeleştirirsek burada iki kalır. iki ile sıfır ikiyi sadeleştirirsek burada bir, burada sıfır bir kalır. sıfır biri de ikiye böldüğümüzde x'in değeri sıfır virgül sıfır beş olarak hesaplanır. Cevabımız A seçeneği olur. yirmi beş derecede sıfır nokta bir molar yüz mililitre nitrik asit çözeltisi sıfır nokta bir molarlık potasyum hidroksit ile titrasyonu verilmiş. Buradaki x değeri ne bakacak olursak başlangıç derişimi sıfır nokta bir molar kuvvetli bir asit olduğu için direkt eksi logaritmayı alırsak pH değerimiz buradan bir olarak ölçülür ki x değerine eşittir. Hacime bakacak olursak eşdeğerlik noktasındaki hacme bakalım. Asit sıfır bir, hacim yüz çarpı bir eşit olmalı. Bazın başlangıç derişimi tesir sayısı çarpı bazın hacmi. sıfır birler sadeleşirse bazın hacmi yüz mililitre olarak bulunur. Y'deki pH'a bakacak olursak Y değerini bulalım. Şimdi burada öncelikle e, bizim e, burada ne var? Baz fazla değil mi? Baz fazlaysa o zaman yüz elli mililitre çarpı sıfır nokta bir molar potasyum hidroksitten asidi çıkartalım. Asit ne kadar? sıfır nokta bir molar yüz mililitre çarpı bir. Toplam hacim ne kadar? yüz elli, yüz daha iki yüz elli mililitre. Burası, şurası on beş yaptı. Şurası on yaptı. on beşten on çıkarsa beş bölü iki yüz elli kalır. Burayı dört ile genişletecek olursak yirmi bölü yirmi bölü bin olur. Sadeleştirirsek iki çarpı, yani ne oluyor? Hidroksit iyon derişimi iki çarpı on üzeri eksi iki molar oluyor. Biz bunun eksi logaritmasını alırsak P O H değerimiz ne olur? Ee, eksi log iki. Log ikiyi bize vermiş sıfır nokta üç diye. iki eksi sıfır nokta üçten burası bir nokta yedi olarak hesaplanır. P O H değeri, çünkü çarpımın logaritması toplam olarak yazılır. Dolayısıyla P, e, bunun eksi şurası eksi iki. Eksi ikinin eksi logaritması iki yapar. iki eksi log ikiden bir nokta yedi. Burası P O H. Bana pH'ı soruyor. Çünkü burası pH skalası. Orayı da on dörtten çıkartırsak on dörtten bir nokta yedi çıkarsa on iki virgül üç olarak bulunur. Yani üçüncü öncül de doğrudur. Doğru cevap E seçeneği gelir. Oda sıcaklığında molar derişimleri ve hacimleri eşit olan potasyum hidroksit, potasyum klorür ve sülfürik asit sulu çözeltileri karıştırılmış. Hangisi doğru olur? Son çözeltiye bakalım. Molar derişim ve hacim eşitse bir defa burası bir değerli, burası iki değerli bir asit olduğu için molar derişim ve hacim eşit olsa bile asit daha fazla olur mol sayısı olarak. Dolayısıyla hidrojen iyonunun mol sayısı hidroksit iyonunun mol sayısından fazladır. Buradaki potasyum klorür tuzu da E, kuvvetli baz ve kuvvetli asitten oluşu için nötr özellik gösterir. Ortamda hidrojen iyonumuz fazla olduğu için ortam asidik olur. Yani pH değerimiz yediden küçük olması gerekir. Potasyum iyonlarının derişimi en fazla mıdır? E buradan da potasyum geliyor. Buradan da potasyum geliyor. İki yerden potasyum geliyor. E, O H ile hidrojen e, nötralleşeceği için bunlar azalır. Dolayısıyla en fazla potasyum iyonu olur. Doğru. Hidroksit iyon derişimi en az olur. Çünkü hidrojen iyon derişimi fazla olacak. Ortam asidik. E, sülfürik, e, sülfat iyonu klorür iyonuna eşit midir? Sülfat da bir değerli, klorür de bir değerli. Dolayısıyla bunların molariteleri ve hacimleri eşit şekilde karıştırılırsa derişimleri de eşit olur. Elektrik akımını eritebilen bir çözelti olur. Tuz çözeltisi ve asit çözeltisi olduğu için cevabımız buradan A seçeneği olacaktır. yirmi beş derecede sıfır nokta iki molar hidroklorik asit çözeltisi üzerine sıfır nokta bir molarlık kalsiyum hidroksitle titrasyon işlemi yapılmış. Şimdi ne olacak? E, asitin üzerine baz eklediğimiz için şöyle bir titrasyon eğrisi yaparsak şöyle hafiften artıp daha sonra tekrardan artış olacak. Dolayısıyla pH skalamızın zamanla artmasını bekliyoruz. Çözeltinin hacmi başlangıçtaki iki katına çıktığında dönüm noktasına ulaşılır mı? Bir bakalım, elimizdeki asit sıfır nokta iki. Bundan V hacmi aldık. Tesir sayısı bir. Eşit olmalı. sıfır nokta bir molar tesir sayısı iki çarpı bazın hacmine. Asidin hacmi ile bazın hacmine bakarsak şunlar sadeleşir. Dolayısıyla asidin hacmi ile bazın hacmi birbirine eşit olmalıdır. Yani buradan V litre aldıysak buradan da V litre alacağız ki toplam hacim iki V'ye çıkacak. Yani çözeltinin hacmi iki katına ulaştığında eşdeğerlik noktasına ulaşılmış olur. Klorür iyonun derişimi azalacaktır. Neden? Çünkü üzerine e, çözelti eklenince klorür iyonunun mol sayısı aynı kalsa bile hacim değeri, toplam hacim değeri artacağından dolayı buradaki molarite değeri azalacaktır. Dönüm noktasında kalsiyum iyonlarının derişiminin iki katı kadar klorür iyonu bulunur mu? Evet, çünkü e, burada sıfır nokta bir molarlık kalsiyum varken sıfır nokta iki molarlık klorür olur. Her durumda bunlar tepkimeye giremeyeceği için bir çökelme durumu olmaz ve e, her durumda e, klorür iyonunun derişimi kalsiyum iyonun derişiminden daha fazla olmalıdır. İki katı kadar olmalıdır. Burası doğru. Çözeltinin hacmi dört katına çıktığında P O H değeri bir olur mu? Şimdi onu da şöyle hesaplayalım. Çözeltinin hacmine biz V litre dedik. üç V kadar buradan baz eklememiz lazım. O zaman baz fazla olacak. Hesabını yapalım. üç V hacminde sıfır nokta bir molar tesir sayısı iki olan baz var. Bundan biz sıfır nokta iki molar tesir sayısı bir ve V hacmindeki asidi çıkarırsak toplam hacim dört V olur. Burayı çarptığımızda sıfır virgül bir ile ikiyi çarptık. sıfır virgül iki, sıfır virgül iki ile üçü çarptık. sıfır virgül altı V. Burası da sıfır virgül iki V. sıfır virgül altıdan sıfır virgül iki çıkarsa sıfır virgül dört V bölü dört V dersek V'ler sadeleşir. sıfır virgül dört bölü dörtten sıfır nokta bir molarlık bir hidroksit iyon derişimi olur. Oranı da eksi logaritmasını alırsak P O H değerimiz bire eşit olur. Doğru cevap buradan C seçeneği gelir.
yirmi beş derece sıcaklıkta sıfır nokta iki molar sodyum hidroksit çözeltisinin elli mililitresinin üzerine e, çözeltiler ayrı ayrı eklendiğinde hangilerinde hidrojenle hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi yedi molara eşit olur? Yani nötralleşmeyi soruyor bize. Bize ne kadar e, O H iyonu geliyor? sıfır nokta iki çarpı elli çarpı bir. Yani elli ile sıfır nokta ikiyi çarparsak e, ne oluyor burası? Şöyle yaparsak beş kere iki on milimol elimizde O H eksi iyonu var. İşte on milimolde hidrojen gelirse olur. Bir defa bunu eleriz çünkü buradan O H gelecek. Ee, diğerlerine bakalım. sıfır nokta bir ile beş, elliyi çarparsak beş yapar. beş kere iki. Buradan on milimol H artı gelir. O zaman bunu alıyorum. yüz ile sıfır nokta bir çarparsak onlara biri çarptığınızda buradan da on milimol hidrojen artı iyonu gelir. Burayı da alıyorum. Çünkü on milimol hidrojen artı iyonuna ihtiyacım var. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Aşağıdakilerin hangisinde verilen birinci çözelti, ikinci çözelti eşit hacimlerle karıştırıldığında elde edilen çözeltide yirmi beş derecede hidrojen artı iyon derişimi on üzeri eksi yedi molar olamaz denilmiş. Ee, şimdi bakalım buradan. P H dört ise P O H da dört olursa şimdi biraz burası on üzeri eksi dört molarlık hidrojen artı iyon derişimi gelir. Burada da on üzeri eksi dört molarlık hidroksit iyon derişimi gelir. Eşit hacimlerde karıştırırsak bunları hidrojen hidroksit mol sayısı eşit olacağı için ortam nötr olur. Yani P H yedi olur. B şıkkına bakarsak on üzeri eksi beş molar hidrojen, P H dokuz ise P O H değerimiz beş olur. Buradan da on üzeri eksi beş molar hidroksit gelir. Yine derişimler eşitse A şıkkındaki gibi yine P H yedi olan çözelti elde edilir. P H üç asit, P H bir o da asit. Ee, her iki asidi karıştırdığımızda P H yediden küçük olacaktır. Dolayısıyla burası hatalı olmuş oluyor. D şıkkına geldiğimizde P H on üç ki burası bazik. O zaman P O H değeri bir olur. Burada on üzeri eksi bir molarlık hidroksit iyonu var. Burada da on üzeri eksi bir molarlık hidroksit var. Ee, ikisi de kuvvetli baz çözeltisi. Buradan da P H yedi olamaz. E şıkkına geldiğimizde P H dört. E, yani on üzeri eksi dört molarlık hidrojen iyon derişimi var. P H on ise P O H değerimiz dört olur. Burası on üzeri eksi dört molar olur. Dolayısıyla burada hidrojen hidroksitin derişimleri aynı olduğu için burada da P H yedi olacaktır. Şimdi burada C ve D şıklarımız hatalı görünüyor. Ben e, bir şıklara bakayım. Şıklarımızda ne diyor? D şıkkı diyor. Şimdi bu D şıkkı yanlış, o zaman C şıkkında galiba şurada bir dizgi hatası var. Şurayı on bir yapmamız lazım. Yani burası on bir olursa şurada bir bir unutulmuş sanırım. Şimdi on bire göre çözecek olursak şurayı P H üç olursa on üzeri eksi üç molarlık hidrojen. P H on bir olursa P O H değerimiz üç olur. O zaman on üzeri eksi üç molar hidroksit olur. Burada da nötralizasyon sağlanır. Yani şurada bir dizgi hatası olmuş. Şurası on bir olması gerekiyor. Burayı düzeltmek gerekiyor. Buna göre cevabımız D seçeneği gelir.
Bromtimol mavisi bir indikatördür. Asidik ortamda sarı, asitte sarı renk, e, bazik ortamda mavi renk ve nötr ortamda ise yeşil renk aldığının bilgisi var. Kaptaki bromtimol mavisi eklenmiş sıfır nokta bir molar hidrobromik asit üzerine sıfır nokta iki molarlık potasyum hidroksit ekleniyor. Şimdi şunu bir bulalım. Elimizdeki aside bakalım. sıfır nokta bir molar on mililitre çarpı bir. Elimizde bir milimol hidrojen artı iyonu var. Bazımız ne kadar? sıfır nokta iki molar. Tesir sayısı bir. Hacmini bilmiyorum. Şimdi şu anda e, biz eğer bunun hacmini, yani burayı sıfır nokta bir yapmak için hacmini sıfır nokta beş e, litre alırsak, ya pardon sıfır nokta beş diyorum, özür. beş mililitre alırsak eşdeğer noktasına ulaşırız değil mi? beş mililitre olursa çünkü bir milimol hidrojen hidroksit e, eksi iyonu olur. Dolayısıyla beş mililitrenin altında ortam asit, beş mililitrede ortam nötr, beş mililitrenin üzerinde ortam bazik olur. Şimdi buna bakalım. Potasyum hidroksit eklenmeden önce ortam asidik olduğu için renk sarı olması lazım. Doğru. üç mililitre, yani beşin altında bir şey eklenirse yine sarı olmaya devam eder. beş mililitrede yeşil olur. Çünkü e, tam eşdeğerlik noktası. on mililitre eklenirse renk maviye dönecek. Yanlış. yirmi mililitrede renk mavi olur. Çünkü beşin üzerinde her türlü renk mavi olacaktır. Cevabımız D seçeneği olur. H X kuvvetli asidin mol kütlesinin bulunması için e, asit sodyum hidroksit çözeltisi nötrleştirilmektedir denilmiş. H X asidin mol kütlesini bulabilmek için. Şimdi mol sayısı eşittir kütle bölü molekül kütlesi. Benim bunu bulmamı istiyor. Nötrleşme noktasında ben e, hidrojen iyonunun derişimini e, ya da mol sayısını hidroksit iyonunun mol sayısından hesaplayabilirim ki burada bazın derişimi bazın hacmi çarpı e, tesir sayısını bilmemize gerek yok. Buranın tesir sayısı bir, buranın da tesir sayısı bir. Dolayısıyla bazın derişimiyle hacmini bileceğim. Oradan bunun molünü bulacağım. Sonra mol kütlesini bulabilmek için ne kadar kütleye ihtiyacım olduğunu, yani kütleyi de vermesi lazım bana. Kullanılan sodyum hidroksitin hacmini vermesine ihtiyacım var. Molar derişime ihtiyacım var ki O H'ın iyon e, mol sayısını bulayım. Buradan burayı bulurum. Çünkü eşit olacak nötrleşmede. Bir de kullanılan H X'in kütlesini bana verirse eğer, o zaman işte molekül kütlesini hesaplayabilirim. Cevabımız E seçeneği olur. Oda sıcaklığında iki çarpı on üzeri eksi iki molar iki litre sülfürik asit su çözeltisiyle iki litre altı çarpı on üzeri eksi üç iki molar potasyum hidroksit karıştırılırsa pH ne olur? Şimdi elimizdeki asitlere bir bakalım. Bir şecereyi ortaya çıkaralım. Buradan ne kadar hidrojen gelir? iki çarpı on üzeri eksi iki çarpı iki çarpı tesir sayısı da iki. Dolayısıyla sekiz çarpı on üzeri eksi iki mol E, hidrojen artı var. Potasyuma bakalım. iki litre altı çarpı on üzeri eksi iki çarpı tesir sayısı bir. on iki çarpı on üzeri eksi iki molde hidroksit iyonu var. E, hidroksit daha fazla. O zaman çıkartalım. on iki çarpı on üzeri eksi ikiden sekiz çarpı on üzeri eksi ikiyi çıkarıp toplam hacmi böleceğim. Toplam hacim iki litre, iki litre daha dört olur. on ikiden sekiz çıkarsa dört çarpı on üzeri eksi iki bölü dörtten dörtler sadeleşir. on üzeri eksi ikinin de eksi logaritmasını alırsak ortam baz olduğu için P O H değerini iki olarak hesaplarız. Buradan pH değerimiz on dörtten iki çıkarsa on iki olarak hesaplanır. Cevabımız A seçeneği olur. yirmi beş derecede hidroklorik asit çözeltisi sodyum hidroksit karışımında P O H değeri on birmiş. Şimdi P O H on bir çok kullanılabilen bir sayı değil. O zaman pH'a geçelim. pH'a bakarsak on dörtten on bir çıkarsa üç kalır. Yani pH'ımız üçmüş. Ortam asit. O zaman hidrojen artı iyon derişimini ben nasıl hesaplıyordum? Hidrojen mol sayısından hidroksit mol sayısını çıkarıp toplam hacme bölüyordum. Peki buna göre hesaplayalım. Burası pH üç olduğuna göre hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi üç molar olmalıdır. on üzeri eksi pH'tan. Şimdi asidin mol sayısına bakalım. iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı dört yüz mililitre çarpı tesir sayısı bir. Eksi bazı çıkartacağız. Bazın zaten başlangıç derişimi bilmiyorum. X diyelim ona. X çarpı yüz çarpı bir tesir sayısı. Toplam hacim ise beş yüz. Şimdi hepsini şöyle yüze böldüm de şurada dört, şurada bir, şurada beş kalır. Çarpım işlemini yaparsak beş çarpı on üzeri eksi üç eşit olmalı. dört kere iki sekiz çarpı on üzeri eksi üç eksi x'e. Ee, x'i bu tarafa diğerini bu tarafa atarsak x eşittir. sekizden beş çıkarsa üç çarpı on üzeri eksi üç molar olarak hesaplarız. Bu da bazımızın başlangıç derişim değerine eşit olur. Cevabımız da B seçeneği gelir. Bu soruyla birlikte kavrama testini bitirmiş oluyoruz. Sırada pekiştirme testlerimiz var. O kısımda tekrar görüşmek üzere.